Merhaba dostlarım, ben Neo. Ne olur beni mahkemeye vermeyin. <laughs> İyi seyirler.
Hukukunu, kişinin temel hak ve hürriyetlerini düzenleme devlete bırakılmamıştır. Bunu toplum kendisi yapmıştır. Şeriat her şeyin üzerindedir. Yani hukuk her şeyin üzerindedir. Şeriat kelimesinden korkarız. Hayır, öyle değildir. Şeriat bizim hukukumuzdur. Genel hukukumuzdur. Örfi hukuk bunun içindedir.
Üst düzey yöneticiler bile bunu söylüyorsa normal insanların söylememesini zaten bekleyemezsin. Sonra işte halk neden bu kadar bilgisiz, neden olmayan şeyleri sanki varmış gibi söylüyorlar. Sebebi çok belli değil mi? Bak şimdi söyleyeceğim şeyleri lütfen başka yerlere çekmeyin, böyle saçma sapan yerlere. Tamamen var olan bir gerçeği söyleyeceğim. Bunu söylediğim için bile kendimden utanıyorum ama ciddi manada insanların büyük bir kısmı bilmiyor. Türkiye Müslüman bir ülke değil ve resmi olarak herhangi bir dini yok. Bak bunu ben söylemiyorum. Tabii ki çoğunluğu Müslümanların olduğu bir ülke, fakat bu onu direkt olarak bir İslam ülkesi, şeriatla yönetilen bir yer veya yönetilmesi gereken bir yer yapmaz. Çoğunluğu Müslüman olan bir ülke yapar. Geçmişte şeriatla yönetilmiştir, 100 yıl önce başkadır, 500 yıl önce öyledir, böyledir. Bak ben işin orasında değilim. Şu an bakacak olursak laik bir devletiz. Hani uygulanıyordur, uygulanmıyordur, o da işin ayrı bir kısmı. Zaten aynı zamanda sözde <laughs> demokrasi ülkesiyiz ama işte hani yersen. O yüzden herhalde bir şeyler söylerken ağzımızdan çıkana 5 kere dikkat ediyoruz. Acaba başımız belaya girer mi, mahkemeye verilir miyiz diye. Sayın milletvekilimiz herhalde ülkeleri karıştırdı olabilir yani, insanlık hali. Ben de bazen karıştırıyorum, bazen adımı unutuyorum, soyadımı unutuyorum. Ben bunları yapıyorsam neden bir milletvekili de ülkesinin neyle yönetildiğini, hangi yönetim şekliyle yönetildiğini bilmesin? Belki yanlış anlamış da olabilirim. Hani bizim hukukumuzdur diyor da olabilir. Hani bizim derken kendisinden bahsediyordur, ailesinden bahsediyordur. Gerçi o zaman da ortaya şöyle bir sorun çıkıyor. Neden kendi bakış açısını kürsüde söylüyor, o da ayrı bir konu. Vardır herhalde bir bildikleri yani dostlar, biz cahil insanlarız, cahil halkız, bilmeyiz böyle şeyleri. Mutlaka vardır. Geç.
Kız ve erkek öğrencilerin birlikte eğitim yaptırılması da büyük bir yanlışlık olarak.
Annelik kariyerin üzerinde bir başka kariyeri asla merkeze almamalı.
Hanımefendi söz. Bir kadın olarak söz.
Bak yıl olmuş 2021. Bak altını çize çize söylüyorum, 2021. Daha yeni girmemiz bir şey değiştirmiyor. Hala tartıştığımız konu kadınla erkek aynı yerde okumalı mı? Karma eğitim neden olsun, neden <laughs> olmasın? Ben küçükken de bu konu konuşuluyordu. 24 yaşındayım, 25'e gireceğim, hala konuşuluyor. Geçen de buna benzer bir haber gördüm. Birisi şey demiş, böyle ünlü birisi, isim vermek istemiyorum zaten, araştırıp bakarsınız. Karma eğitim tacizi tetikliyor demiş. Bak bu kafa yapısı ne biliyor musunuz dostlar? Bu karma eğitim tacizi tetikliyor diyen insanların. Bunlar bir kadın tecavüze uğradığında neden o saatte oradaydı, neden o kıyafeti giydi, işte tek başına neden dolaşıyordu diyen insanlar. Ben hiçbir eğitim türünün tacizi tetiklediğini vesaire düşünmüyorum. Tecavüz ve tacizin olmasının karma eğitimle alakası yok. Bizim kültürümüzde çok belli oluyor zaten. Eğitimsizlikten kaynaklanıyor. Erkek çocuğunun nasıl yetiştiğini az çok biliyoruz herhalde hepimiz yani. Hani sanki Şeyi var diye dünyanın başındaymış gibi yetiştiriliyor. Bu çocuk büyüdüğünde otomatik olarak zaten şeyi olduğu için, kendini üstün gördüğü için diğer cinsten her şeyi yapabilme yetkisine sahip oluyor. O kafayla büyüyor çünkü. Maganda yetiştiriyoruz, haberimiz yok. Erkekten örnek vereceğim dostlar, yanlış anlamayın, yani sadece daha anlaşılır olsun diye bu örneği veriyorum. Bir erkeğin tecavüz kafasında olması için bir kadını görmesine gerek yok. Bu o pis erkeğin zihniyetiyle alakalı. Hayvana da tecavüz ediliyor, damacanaya da tecavüz ediliyor, kapalı kadınlar da tecavüze uğruyor. Yani bunun kadınla erkeğin aynı ortamda bulunmasıyla gerçekten hiçbir alakası yok. Benim gibi düşünen binlerce insan olduğunu biliyorum ama binlerce insanın böyle düşünmesi hala her sene bu konuların konuşulduğu gerçeğini de değiştirmiyor. İşin acı kısmı da maalesef o. Yapacak bir şey yok. Konuşacağız. Her sene konuşacağız. Ramazan programı gibi sakız orucu bozar mı, şu orucu bozar mı gibi gibi her sene karma eğitimle <laughs> alakalı mutlaka bir tane haber çıkacak. 100 yıl sonra da çıkacak böyle giderse, bak görürsünüz 100 yıl sonra da çıkacak. Geç.
Gidin bakın üniversitelere. Bütün Türkiye'de üniversitelerin yerleştiği yerler Nişantaşı'na döndü. Bizim kanalizasyonu bile ıslah edilmemiş bir yerden yürür giderdik kampüse gitmek için.
Peki.
Serdivan Sakarya gelsin görsünler, baksınlar.
Z kuşağına biraz değinelim mi?
Katkısı var ama hocam üniversitelerin o yapıların gelişmesinde falan yani o kadar
Yapılar ama Sayın Cumhurbaşkanımız da vurguladı. Neredeyse fuhuş evleri.
yok hocam, yapmayın öyle.
Ben tabii canım gördüğüm var hocam.
Bunları söyleyenin üniversitede profesör olması inanılmaz şekilde üzücü. Yani bu abinin dersine giren herhangi bir insanın ben gerçekten kendine bir şeyler katacağına inanmıyorum. Tam tersi geriye gidersiniz, bir 150-200 yıl <laughs> geriye gidersiniz bir kafa yapısı olarak. Üniversiteler fuhuş yeri demek ne demek ya? Ben ne demek istediğini anladım aslında orada da yani. Şey demeye getiriyor, insanlar üniversitede sevişiyorlar, takılıyorlar, kızlı erkekli geziyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar demeye getiriyor. Bu kimseyi ilgilendirmez. Neden bir haddimize olmayan şeylerde sürekli başkalarının hayatlarına burnumuzu sokuyoruz ki? Atıyorum mesela ben evlenene kadar sevişmeyeceğim diyen bir insan düşünün, gayet normal bir şey. Ona diyor muyuz ya sen neden sevişmiyorsun arkadaşım, git seviş, hani neden evlenmeyi bekliyorsun diyor muyuz? Saçma olur, iğrenç olur değil mi? İğrenç bir şey çünkü bunu söylemek bir insana. Aynı şekilde kimseye zararı olmadan özgür bir şekilde takılan insanların ne yaptığını neden bu kadar umurumuzda? İki insanın kendi rızasıyla hiçbir sıkıntı olmadan, bir zorlama olmadan birbirlerini seviyorlar diyelim. Mesela bir hafta sonra ayrılacak olmaları da umurumda değil. Sadece istediği için iki insanın birleşmesini neden bu kadar umursuyoruz? Yani gece gündüz gerçekten buna mı kafa patlatmamız gerekiyor? Aynen yani ülkede hiçbir sıkıntı yok. Her şey mükemmel. Böyle bir dert edinmek istiyoruz çünkü uğraşacak bir şeyler lazım. Kimle uğraşalım? Üniversitede öğrencilerle uğraşalım. Nereden vuralım? Üniversiteler fuhuş yeri işte. Çünkü şunu şunu yapıyorlar. Ya kime ne? Ya arkadaş o tarz yaşantı sana uygun değilse veya o tarz arkadaşlar edinmek istemiyorsan onlarla takılmazsın, onlarla görüşmezsin, aynı yerde bulunmazsın. Olur biter yani, bu kadar. Kimse senin yaşantına karışmıyorsa sen de onların yaşantısına karışamazsın. Yani ülkede hiçbir sıkıntı yokmuş gibi kaç yaşına gelmiş insanların Yaşam şekillerine karışıyoruz ve bizi hiç hiç alakadar etmeyen bu konuda bak gram alakadar etmiyor. Ayrıca fuhuş bambaşka bir şey. İki insanın kendi rızasıyla birlikte olması, aynı evde kalması, bir şeyler yaşaması bambaşka bir şey. Yani nutkum tutuluyor ya bu konular hakkında konuşurken. Ne diyeceğimi de tam olarak kestiremiyorum. Neyse geç.
Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk mecliste aşırı yoksulluk Türkiye'de sorun olmaktan çıktı. Artık refahı paylaşıyoruz dedi.
Yoksulluk bitti mi? Yoksulluk bittiyse peki intihar eden insanlar neden intihar ediyor? Pandemiden dolayı falan demeyin. Pandemiden önce de her şey mükemmel falan değildi bu arada. Şu tip insanlara da çok gıcık kapmaya başladım. Her şeyi pandemiyi bahane ediyorlar. Ekonomik kriz pandemi, şu pandemi. Tamam doğru, pandemiden dolayı genel bir ekonomik dünyada kriz vardı. Yani pandemiden önce mükemmel değildik. Bak bunu da unutmayın. Pandemi sadece bazı kötü olan şeyleri daha kötü hale getirdi. Korona olmadan önce insanların alım gücü inanılmaz yüksek falan değildi yani. Hani yine aşağı yukarı bu seviyelerdeydi. Ya ben anlamıyorum hani bunun açıklamaları nasıl yapabiliyorlar veya ne bileyim gerçekten hiç mi görülmüyor? Ben salak mıyım acaba? Sokakta çöpten ekmek toplayanlar başka bir ülkede mi yaşıyor? Ben farklı bir gezegende miyim? Sanırım başka ülkede yaşıyorlar. Dış mihraklara bağlı kameramanlar Avrupa'da sokakta yaşayan insanları çekip bakın işte Türkiye bu halde deyip propaganda yapıyorlar. Ya Türkiye'de asgari ücretle çalışan insan sayısı %51-51. Özgür Demirtaş'ın bir videosu var böyle 2021 yılıyla birlikte gelen zamlarla alakalı. Asgari ücrete gelen artış bu zamları bile karşılamıyor. Ya tek bir kişinin, bak bekar bir insanın geçinmesi için, yani insan gibi geçinmesi için, çünkü insan gibi geçinmesi dediğimizde bazıları anlamıyor, işte şunu yapmasın bunu yapmasın diyor. 500 liraya da ev var diyorlar, 300 liraya da ev var diyorlar. Herhalde işte gecekonduyu kendine layık gördüğü için o kafada. Gerçekten bir insanın şu anda insan gibi yaşaması için herhalde 3-4 bin liradan aşağı almaması gerekiyor ve tek kişi ve bu açlık sınırı. Yoksulluk sınırı ben çok anlamıyorum hani bunu neye göre hesaplıyorlar ama 6700 lira olduğu söyleniyor. Ki kiralara baktığında, faturalara baktığında doğalgaz, elektrik, su, işte yeme içme, arada sırada üstüne başına bir kıyafet alma, bunları borçlu bir şekilde yapmamak için aşağı yukarı sanırım evet gerçekten de o kadar oluyor. 2800 lira alıyor bu insanlar. Arkadaş ayda 20 bin, 30 bin işte şuradan buradan maaş alan insanlar için bence de yoksulluk yok. <laughs> Tuzu kuru olan işte yoksulluk yok, ekonomi çok iyi, süper, mükemmel. Adamın 5 tane şeyi var anasını satayım, dükkanı var. Türkiye'de her şey çok iyi yeğenim ya diyor. Ha, bu adamın demesini anlarım çünkü bu adam 200'lü, kendi tuzu kuru olduğu için herkes öyle zannediyor. İşin garip tarafı da kahvede içtiği çayı deftere yazdıran sonra veririm diyen insanların da bunu demesi. Ne diyeyim arkadaş? Geçen bir tane video izledim. Bu fırında ekmek 1 lira diye bir video var. Hatta haber daha doğrusu. Ekmek normalde 1,5 lira, orada 1 lira olduğu için öyle bir kuyruk var ki görmeniz lazım. Sadece 50 kuruş için. Adamın tekine mikrofonu çeviriyorlar. Adam diyor ki 1 lira bile yok ama yani bir şekilde ne yapalım hani yok diyor yani, adam yok diyor. Ekmek alacak parası yok. Ama neymiş? Yoksulluk yokmuş. Yoksulluk yok çünkü alıştı zaten <laughs> insanlar böyle yaşamaya. Artık normalin bu olduğunu düşünüyorlar. Neyse bence yeterince konuştuk. Görüşmek üzere. Tabii görüşebilirsin. <laughs>